Evet çocuklar, şimdi karşımızda çeşitli çıkarma işlemlerini görüyoruz. Bunları hep birlikte yapalım. İlk işlemime bakalım çocuklar. İlk işlemim 6 eksi 2 eşittir soru işareti. Bu işlemi nasıl yapacağız çocuklar? Toplama işleminde olduğu gibi büyük sayımı aklımda tutuyorum. 6'yı aklımızda tutuyoruz. Parmağımızla 2 yapıyoruz. Ve şimdi çıkarıyoruz. Çocuklar, çıkarma demek geriye doğru gitmek demek. Çünkü sayı azalacak. 6 kafamdaydı, aklımdaydı. Geriye doğru sayalım. 6, 5, 4. O zaman cevabım kaçmış çocuklar? 4. 6 eksi 2 eşittir 4. Diğer işlemimi yapıyorum. 8 eksi 6 eşittir soru işareti. Büyük sayımı aklımda tutuyorum. 8'i parmağımla 6 yapıyorum. Şimdi geriye doğru sayalım. 8 aklımdaydı. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Doğru cevabım kaçmış çocuklar? 2. Evet, onu da yazıyorum. Diğer işlemime bakalım. 10 eksi 5. Evet, 10'u aklımızda tutuyoruz. Parmaklarımızı 5 yapıyoruz ve geriye doğru sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Evet, doğru yanıtım, doğru cevabım çocuklar 5. Diğer soruma bakalım. Çocuklar, burada çok kolay bir sorum var. Bakın burada 0 var. Biz ne demiştik? 0 etkisiz eleman. Hiçbir şey demek, yokluk demek. Hani toplama işleminde sayımız sıfırın içinden geçip karşıya gidiyordu ya. İşte çıkarma işlemimde aynısı çocuklar. 7 rakamı geliyor, sıfıra bakıyor, içi boş. Hemen içinden hoplayıp hop diye karşıya geçiyor. Bir rakamdan sıfır rakamını çıkarırsak yine aynı rakamım olur çocuklar. 7'den 0 çıkarsa 7'm hemen içinden geçip karşıya atlıyor ve cevabım yine 7 oluyor. Çocuklar, bir sonraki işlem yine çok kolay bir işlem. Çünkü bir tanecik çıkaracağız çocuklar. Yani bir tane geriye gideceğiz. Hani biz rakamlardan önceki sayıları öğrenmiştik ya, onu hemen hatırlayalım. 9 rakamım var. 9'dan bir önceki sayım. Çünkü geriye doğru bir kere gidiyorum. 9'dan bir tane çıkarırsam ne yapar çocuklar? 9, 8. 9'dan bir önceki rakamım kaçtı çocuklar? 8. O yüzden benim doğru cevabım 8. Ve son işlemim çocuklar 4 eksi 2. Ne yapıyoruz çocuklar? 4'ü aklımızda tutuyoruz. Parmaklarımızı 2 yapıyoruz. Geriye doğru sayıyoruz. 4, 3, 2. Doğru yanıtım çocuklar kaçmış? 2. Evet çocuklar. Devam edelim çocuklar. Biraz daha büyük rakamlarla oynayalım mı? Evet. Bu bir oyun gibi çocuklar. Çıkarma işlemleri çok eğlencelidir. Sizler de bunları izledikten sonra beraber ailenizdeki büyüklerinizden biriyle çalışıyorsunuz. Mesela kaç yazalım çocuklar? 13. Evet, rakamım biraz büyüdü. Eksi 8 eşittir. Acaba kaç? Düşünelim. Evet çocuklar. Büyük rakamlar bizi artık korkutmuyor. Çünkü biz onları tanıyoruz ve çıkarma işleminin nasıl yapılacağını zaten öğrendik. Büyük rakamım kaç çocuklar? 13. 13'ü aklımızda tutuyoruz. Parmaklarımızı 8 yapıyoruz. Şimdi geriye doğru sayalım. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Evet, doğru yanıtım kaçmış çocuklar? 5. Hemen 5'imi yazıyorum. Hadi bir tane daha çözelim. Biraz daha büyütelim sayımızı çocuklar. 18 olsun. Eksi kaç yazalım? 6 yazalım çocuklar. Eşittir ve düşünelim. Evet çocuklar, hemen yapalım sizlerle. 18'i aklımızda tutuyoruz. Parmaklarımızı bakın 6 yapıyoruz ve geriye doğru sayıyoruz. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Doğru yanıtım kaçmış çocuklar? Düşündük, hesapladık ve biz 12 rakamını bulduk. Evet, şimdi şöyle yapalım. Bunu yapabilecek miyiz? 20. Evet, kocaman bir sayı. Ve kaç çıksın biliyor musunuz çocuklar? 0. Evet, hemen düşündüm. 20 rakamım sıfırın içinden geçip hop karşıya yine 20 olarak geçti çocuklar. 20 eksi 0 eşittir. Yine 20.
Şimdi şöyle 15 yazalım çocuklar. 15 eksi, bakın 1. Sadece bir çocuklar. Sadece bir kere geriye gideceğiz. 15 eksi 1. Çocuklar 15'ten bir önceki sayımız kaç? Geriye doğru sayalım. 14. Evet, doğru cevabım 14. Geriye doğru bir kere gittik. Çocuklar çıkarma işlemlerimde, evet şöyle siliyorum. Çıkarma işlemimde çocuklar bakın ilk rakamım mesela 10 tane cevizim var. 10 tane cevizimin 3 tanesini arkadaşıma verdim. Kaç cevizim kaldı? Bakın 10 ceviz aklımda. Parmağımı 3 yapıyorum. Geriye doğru sayıyorum. 10, 9, 8, 7. Elimde 7 tane cevizim kaldı. Evet. Çocuklar en baştaki sayım cevizim benim eksilen sayım. Biraz sonra eksilecek olan sayım. Cevizlerim eksilecek. İlk rakamım eksilen sayı. İkinci rakamım çocuklar çıkan sayı. Çıkan ne demek? Benim cevizlerimin içinden çıkacak olan sayı demek. Ve sonucuma da ne diyoruz çocuklar? Fark. İki sayımın farkı demek. Tekrar ediyorum. İlk sayım, bakın şurada eksi işaretim var. Şu sayım eksilen sayı. Şu sayı çıkan sayı. Ve sonucumda fark. Evet çocuklar, çıkarma işlemim bu kadar. Şimdi sizlerden anneniz, babanız veya büyüklerinizle güzelce öğrendiklerimizi çalışmanızı istiyorum. Hoşça kalın.